Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda 6. sınıf bursluluk sınavında hangi konular çıkacak bunları ayrıntılı bir biçimde anlatacağım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçen günlerde yapılan açıklamaya göre sadece birinci dönem konularından sorumlusunuz. Evet, yanlış duymadınız. 2020 bursluluk sınavında sadece birinci dönem konularından sorumlusunuz. Peki arkadaşlar biz birinci dönemde hangi konuları işledik? Hangi konulardan sorumlu olacaksınız? Hemen arkadaşlar ünite ünite gideceğim. Birinci üniteden başlayalım. Arkadaşlar birinci ünitenin birinci bölümü doğal sayılarla işlemler. Burada ise arkadaşlar üslü ifadeler, işlem önceliği, dağılma özelliği ve ortak çarpan özelliği, bir de doğal sayı problemleri olacak. İkinci bölüme geldiğimiz zaman arkadaşlar çarpanlar ve katlar bölümü. Buradaki arkadaşlar konu başlıklarımız çarpanlar ve katlar, bölünebilme kuralları, asal sayılar, iki doğal sayının ortak bölenleri ve ortak katları. Arkadaşlar bu ünitedeki son konumuz ise kümeler. Kümeler konusu da arkadaşlar bu üniteden tabii ki sorumlusunuz bu ünitedeki konulardan. Geldik arkadaşlar ikinci üniteye. İkinci ünitede arkadaşlar ilk olarak tam sayılar, yine mutlak değer ve tam sayılarda sıralamadan sorumlusunuz. Evet, ikinci ünitenin ikinci bölümü ise arkadaşlar kesirlerle ilgili. Kesirlerde sıralama, kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi, kesirlerle çarpma işlemi, kesirlerle bölme işlemi, kesirlerle yapılan işlemlerin sonucunu tahmin etme, kesirlerle problemler konularından sorumlusunuz. Tabii ki bitmedi. Son olarak arkadaşlar 3. üniteden de sorumlusunuz. 3. ünite ise ondalık gösterimle ilgili bir ünite. Arkadaşlar başlıklarımızı yine tek tek inceleyelim. Bölme işlemi, kesirler ve çözümlemeden sorumlusunuz. Ondalık gösterimi verilen sayılarda yuvarlamadan sorumlusunuz. Ondalık gösterimi verilen sayılarda çarpma işleminden sorumlusunuz. Ondalık gösterimi verilen sayılarda bölme işleminden sorumlusunuz. Ondalık gösterimle yapılan işlemlerin sonucunu tahmin etmeden sorumlusunuz. Ondalık gösterimi verilen sayılarda problem çözme arkadaşlar yıllık planların bazılarında ikinci dönem konusu olarak geçiyor ama siz yine de bunu bilin. Ne olur ne olmaz zaten arkadaşlar bu konuların hepsini normalde de bilmeniz gerekiyor. Değerli arkadaşlarım 6. sınıf 2020 bursluluk sınavında sorumlu olduğunuz konuları ayrıntılı bir biçimde anlattım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.